Yani yakında dede olacaksın Haluk. Hala çocuk gibi sokakta kavga ediyorsun.
Hatalı taraf karşı taraf. Benim park edeceğim yere arabasının burnunu sokmayacaktı.
Ay her şey şiddetle çözülmez ki.
Başka türlü çözülseydi çözerdim. Ben herkesin anladığı dilden konuşurum.
Keşke adamı medeni bir şekilde uyarsaydım babacığım.
Ben de öyle yaptım. Medeni bir şekilde yumruğu bir çaktım, arabasını hemen çekti, olay çözüldü.
Siz bir de bizim Hüseyin'i göreceksiniz. Biri yanlışlıkla ayağına bir basıp pardon desin bakalım, böyle panter gibi üstüne atlar. Adamda medeniyet sıfır. Zannedersiniz ki ormanda kurtlar büyütmüş.
Ben bir kere Hüseyin gibi değilim. Ben nerede ne zaman kavga edeceğimi bilirim.
Siz de Hüseyin'in okumuş olanındansınız Haluk Bey.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bir gün başına öyle bir bela alacaksın ki.
Ha bir de böyle karateciye falan denk gelirseniz uh yandınız. Bol bol dayak yersiniz artık.
Kavga ediyorsan dayak yemek de var. Dayak yiyeceğim diye kavgadan mı kaçacağım? Kavga edilmesi gerekiyorsa ederim. Dayak yiyeceksem de yerim. Çünkü aksi takdirde aynada yüzüme bakamam. Utancımdan dışarı çıkamam yani.
Bravo Haluk, bravo. Kavga etmediğin için utancından aynaya bakamıyorsun ama adamı dövdüğün halde hiç utanmadan bakabiliyorsun, öyle mi?
Bakarım tabii. Çünkü haksız.
Çok gerginsin son zamanlarda Haluk. Yani en ufak bir şey büyütüyorsun.
Ben gergin değilim. Beni gelecek olan şeyler önüme çıkıyor.
Kendine de zarar veriyorsun böyle babacığım. Sinirleniyorsun, tansiyonun çıkıyor. Boşu boşuna yıpratıyorsun kendini.
Kendine zarar verse gene iyi. Yani biz de nasibimizi alıyoruz bundan. Yediğim fırçanın haddi hesabı yok vallahi sinirlendiği zaman.
Tamam tamam dırıldanma.
Yine aynı şeyi yaptın.
Ne yaptım?
Tahammülsüz davranıyorsun. Ya biz de senin gibi davransak kavga çıkacak.
Sorun bende değil demek ki. Karşı tarafta. Karşı taraf olayı büyütmese sorun çıkmayacak.
Hayatım, biz senin aileniz. Yani biz her zaman sana hoşgörülü, anlayışlı davranırız. Ama bu davranışı herkesten bekleyemezsin.
Beklemiyorum zaten. Beni geren bir durum olduğunda yumruğu bir koyuyorum oturtuyorum böyle. Bir kafa çakıyorum. Olay bitiyor.